Yemek işini ne yapacağız Riko? Arkadaşlar acıkmış. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Şunun motor var ya, onu ben alsam ganimet gibi. Biliyorsun severim ben motorları.
Sonra peşine birilerini takma motor sevdası yüzünden.
Ben onu bir güzel boyarım. Plakayı da hallederiz, sen dert etme.
İyi git al. Cebindedir anahtar. Geç kalma lan.
Esma.
Ne demeye geldin sen yine? Ben sana bitti demedim mi?
Dedin. Dedin ama ben kabul ettim mi?
İlyas. Bak babam falan görecek şimdi, biri görecek, olay çıkacak yine. Kimse görmeden çekil git.
Kime güveniyorsun sen?
Ne diyorsun sen ya? Kimseye güvenmiyorum. Kime güveneceğim? Çekil önümden.
Yok yok, sen birine güveniyorsun. Ama dikkat et. O güvendiğin dağlara kar yağmasın.
Ne diyorsun sen yine? Ne anlatıyorsun?
Bilmem. Yakında öğrenirsin.
Ne yaptın sen yine? Ha?
Hiçbir şey yapmadım yani henüz. Tabii bu senin kararına da bağlı. Ben sadece aramızdaki pürüzleri kaldırdım. İyi düşün Esma. Bana hayır dedin ama karşılığında olacakları da biliyordun. Biraz daha düşün ve benim kabul edebileceğim bir cevap ver. Daha fazla da beklemem, haberin olsun.
Adem. Bana bak. Adem'e bir şey mi yaptın? İlyas. İlyas! İlyas! İlyas aç kapıyı! İlyas! İlyas!
Şş, bana bak. Git yemeğini ver adamın.
Oruçludur belki.
Uzatma lan. Git yemeğini ver dedim.
Riko!
Yine ne var?
Riko adam yok.
Nasıl yok lan? Şş, git kapıyı tut. Nerede lan bu adam?
Buradayım lan. Burada.
Tamam. Adam akıllı bağlayın lan şunu. Senin buradan kaçışın yok. Hala anlamadın mı?